Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Hindistanlı mimarlık şirketi Amruta Daulatabadkar Architects adaa tarafından hazırlanan Govardhan Villa Aurangabad'da bulunuyor. Duvarların ötesine uzanan, civardaki peyzajla uyumlu bir görünüm hedefleyen bu yapı, ışık alımını kolaylaştırmak için devasa camlar kullanmış. İç dekorasyonda ise fütürist bir stil yakalanmış. Govardhan Villa keyifli vakit geçirmek isteyenlerin odak noktası işte böyle olmuş. Vietnamlı bir mimarlık şirketi tarafından hazırlanan Resort House, Vietnam'ın Da Nang şehrinde bulunuyor. Dış cephenin ham görüntüsüyle doğal bir görünüm hedefleniyor. Lineer bir yapı olan binada yukarıya doğru uzanan dik merdivenler eve pratik bir alan sağlıyor. Karanlık dekorasyonun önüne çıkması için iç mekanda cam kapılar kullanılmış. Alanı verimli kullanmak isteyenler için de özel bir yapı tasarlanmış. Brezilyalı mimarlık ofisi Sum Architectura tarafından hazırlanan C R J House, Latin Amerika'nın kırsal bir bölümünde yer alıyor. Bir sanat galerisinden ilham alınan yapıda doğanın ve sanatın kesişimi hedeflenmiş. Projenin temel öğesi olan yeşil alanlarla evde klasiğin dışında bir kompozisyon da yaratılıyor. Yatay ve basit bir dekorasyon da kullanılmış. Şık atmosferde işte böyle yakalanmış. Litvanyalı mimarlık ofisi Architecturos Linija tarafından hazırlanan Houses in the Forest, Litvanya'nın başkenti olan Vilnius'ta bulunuyor. Etkileyici dış cephesi ormanlık alanla derin bir uyum yakalıyor. Ana iki bina olarak tasarlanan yapıda doğal formlar ön planda tutuluyor. Güçlü ışıklandırmasıyla koyu renklerin hakim olduğu yapılara aydınlık bir çehre de kazandırılmış. Ormanla iç içe yaşama hayalleri kuranlar için Houses in the Forest vazgeçilmez bir mekan olmuş. Meksikalı mimarlık ofisi Luchi Wellers tarafından tasarlanan Trida, Meksika'nın dağlık Guanajuato şehrinde üç küçük evden oluşmuş. Eğimli bir arazide yer alan evler birbirinden farklılaşmayı sağlayacak şekilde dağın yamacını takip etmiş. Bu sayede yaşayanlara kendine ait bir alan oluşturuyor. Minimal tasarımı modern mobilyalarla birleştirilerek sportif bir görünüm de kazandırılıyor.
Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.